Stop miktarımıza göre kaldıracımızı belirliyoruz. Kaldıracı böyle hmm, güzel elli x gireyim, yüz x gireyim, böyle bir şey yok dostlar. Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yüksek X kaldıraçlı işlemler kumar mıdır yoksa değil midir ve bunun yanında risk yönetimi ve kasa yönetimini konuşacağız. Fazla uzatmadan videomuza geçelim. Bütün kasanızı bin dolar olarak varsayıyorum. Tamam mı? bin dolar bir kasanızın olduğunu varsayıyorum. bin dolarlık kasanızın ne kadarını riske edebilirsiniz? Arkadaşlar benim sizlere tavsiyem yüzde bir. Yani on dolarını riske edin. on dolar. Stop olduğunuzda on doları kaybetmeyi göze alın ki gerçekten sizi yoracak bir risk almayasınız ve kümülatif olarak büyüyesiniz. Stop olduğumda ne olsun? Benim param insin dokuz yüz doksan dolara. Uykularını kaçırtır mı? Hayır abi, kaçırtmaz tabii ki de. Şimdi bu on dolara göre işlemimiz başarısız olursa kaybedeceğimiz tutara göre kaldıraç işlemini ayarlamayı da konuşacağız. Önce sizlere şunu söylemek istiyorum. Bakın dostlar, eğer bu sistemi biliyorsanız, risk yönetimini biliyorsanız kaldıraç sistemi borsanın sağladığı bir kolaylıktır aslında. Fakat bunu biliyorsanız, bilmiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle kaldıraçlı işlemlerden uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Ne demiştik? Kasamın yüzde onunu kaybedeceğim şekilde işlemlere giriyorum. Bir şey daha sizlere göstermek istiyorum. Şöyle yazı açalım hatta sizlere. yüz dolarlık bir işlem açtık ve benim stop seviyem yüzde beş aşağısı olsun. Yani yüzde beş aşağı giderse ben stop olayım. Bakın yüzde beş. İşlem diyelim ki şöyle bir işlem olsun. iki R'lık, tam iki R'lık bir işlem olsun. Bu işlemim stop olduğunda kaybedeceğim miktar neydi? on dolar. E peki yüzde beş düşerse yüz dolardan doksan beş dolar oluyor. E demek ki iki x'lik bir kaldıraç açmam gerekiyor. Kaldıracın mantığı neydi? Yüzde ile kaldıracı çarpıyorsunuz. O sizin toplam düşeceğiniz oran oluyor. iki x'lik bir işlem açarsam yüzde beşlik aşağı düşerse iki çarpı beşten yüzde onluk bir düşüşe tekabül ediyor. Ben ne kadar kaybettim? on dolar kaybettim eğer stop olursam. elli dolarlık bir işlem açayım, tamam mı? elli dolarlık bir işlem açmak istiyorum. Eğer yüzde iki düşerse ben stop olayım diye bir işlem açtık. Tool'unu da şöyle göstereyim hatta ki daha iyi kafanızda canlansın. Bakın yüzde iki görüyorsunuz, şurada yazıyor zaten. Şunu da kaldıralım. yüzde ikilik bir düşüş yaşarsa stop olayım. Benim kaybedeceğim miktar neydi baştaki? on dolardı. O zaman ne olmuş oluyor? on x olmuş oluyor arkadaşlar. Bakın ne dedik? on çarpı iki kaç oluyor? yüzde yirmi. elli dolardan yüzde yirmi kaybedersem ne kadar kaybetmiş olacağım? on dolar kaybetmiş olacağım. E yine on dolar kaybetmiş oldum ben. Bakın birinde iki x'lik işlem açmıştık. Birinde on x'lik işlem açmıştık. Şimdi gelin on dolarlık bir işlem açalım abi. on dolarlık bir işlem açtım. yüzde birde de stop olduğumuza varsayalım. yüzde bir.
Kaç x'lik işlem açarsam on dolar kaybederim. yüz x'lik işlem açarsam kaybederim. İkisinin çarpımıydı. yüz çarpı birden yüz. Eksi yüzde yüz yersem, yani bu para lik olursa ben on dolarımı kaybetmiş olacağım. Eğer siz risk yönetimi yapıyorsanız kaç dolarla işlem açarsanız açın kaybedeceğiniz miktar belli ise bu yüksek x'ler de kumar değildir. Bu risk yönetimidir. Borsanın sizlere risk yönetiminizi, kasa yönetiminizi yapmanızı sağlayacağı bir sistemdir. Bakın gördünüz, yüz dolarda da on dolarım gitti. elli dolar işlem açtığımda da on dolarım gitti. on dolarlık işlem açtığımda da on dolar gitti. Ama şu X miktarlarını görüyor musunuz? Şimdi dilerseniz bunu grafikte ufak bir örneklendirelim. Diyelim ki ben buradan bir long pozisyon kurguladım. Tamam mı? Şöyle bir long pozisyon. Şurada da stop olsun. Bakın yüzde iki de stop olsun. İşlemi de şuraya kadar tutacağım. iki nokta üç R'lık bir pozisyon gayet güzel. altmış dolarlık bir pozisyon açtığımı varsayalım. Kaybetmek istediğim miktar neydi arkadaşlar? Benim kasamın yüzde biriydi. Kasamın yüzde biri neydi? on dolardı. Yani ben bu altmış dolardan on dolarını risk edebilirim. Kaybedersem on doları kaybedeceğim. yüzde iki aşağıya gidersem kaybedeceğim. Kaç x'lik bir kaldıraç açmam gerekiyor? Hemen on x'i düşünüyorum. Hmm, on x. on x ile işlem açarsam yüzde iki düşerse yüzde yirmi düşmüş oluyor. altmışın yüzde yirmisi nedir? altmışın da yüzde yirmisi on ikidir. Demek ki benim açmam gereken kaldıraç sekiz dokuz x'lik bir kaldıraç. Gördünüz mü? İşlemin stop noktasına göre kaldıracımı belirledim. Diyelim ki bakın stop noktamı şurası varsayalım. yüzde dörde stop olduğumu varsayalım. Bu defa kaldıraç oranım ne oldu biliyor musun? Bakın bunda kaçtı? sekiz dokuz x'ti. Şunu da şöyle gösterelim. sekiz x'ti değil mi? Yine bakın yine altmış dolarlık bir işlem açacağım ve yine kaybetmeyi göze aldığım miktar on dolar. Ama bu defa stop miktarım yüzde dört. Peki ben eğer gidip yine on x'lik bir işlem açarsam ne olur? on çarpı dörtten yüzde kırk olur. altmışın yüzde kırkı kaç? yirmi dört dolar. İstediğim bir şey demek ki on x değil benim. beş x'lik bir işlem açarsam ne olur? Hemen bakalım. beş çarpı dörtten bakın görüyorsunuz yüzde yirmi olmuş oluyor stopum. altmışın yüzde yirmisi kaç? altmışın yüzde yirmisi on iki dolar. ona yaklaştık, gördün mü? Demek ki ben dört x'e yakın, o zaman da sanırım dokuz nokta altı dolar gibi bir şey oluyor. dört x'lik bir işlem açmış olacağım. Gördünüz mü? Stop miktarım arttığı için kaldıraç oranım azalmış oldu. Burada kaç oldu? dört x oldu. Stop miktarımıza göre kaldıracımızı belirliyoruz. Kaldıracı böyle hmm, güzel elli x gireyim, yüz x gireyim böyle bir şey yok dostlar. Unutmayın dostlar, kasamızın yüzde birini risk ediyoruz. Kasanın yüzde biri kaçsa stop olduğunda o para gidecekmiş gibi işlem açacaksın. Ki geceleri kafanı yastığa rahat koyasın ve En önemlisi kümülatif olarak artıyoruz dostlar. Bir anda lütfen rica ediyorum, bir anda zengin olmaya çalışmayın. Bir anda zengin olmaya kalkmak evet bu kumardır. Açıp aha yüz x gireyim hemen zengin. Bu kumardır arkadaşlar. Ama bu şekilde kasa yönetimi yaparak kaybedeceğim miktar on dolar dedim. Hangi işlemi açarsam açayım on dolar kaybedeceğim abi ben. İsterse yüz x açayım, isterse elli x. Stopuma göre belirledim bunu. Umarım sizlere net bir şekilde anlatabilmişimdir. Algoritmaya yeni yeni giriyorum. Lütfen bu videoyu görüyorsan abone olup bildirim zillerini açıp bu videoyu da paylaşmayı unutma. Bir like'ını da bana çok görme. Kendine çok iyi bak dostum.
Kripto hikayesi, benimle gel, kazanalım hep beraber. Gel, gel, gel.